Bültenimizin başında sizlerle paylaşmıştık. Ve şu an bizlerle Mustafi Tüm Amiral, Topkapı Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Cihat Yaycı bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Handan Hanım, hoş bulduk.
Bugün 50. yıl coşkusu yaşanmakta. Biz de ekranlara getirdik, sevgili izleyenlerimize paylaştık o coşkuyu. Önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde o süreç içerisinde hayatını kaybeden şehitlere buradan sevgi, saygı ve minnetle, rahmetle anıyoruz. Bunu ileteyim isteriz, iletelim isteriz Flash Haber Televizyonu olarak. Ve size efendim ilk sorum şu olsun. Bu harekatın perde arkası neydi? Bu sürece 50 yıl önce o harekatın olması gerektiği karar verildi. Nasıl gelişti süreç? İlk sorum bu olsun. Buyurun lütfen.
Efendim, öncelikle bu Yunanistan'ın Kıbrıs adasını Yunanistan'a bağlama macerası 1790'larda Megali İdea ile başlamıştır. 1821'de Mora İsyanı diye adlandırılan ancak Tripoliçe soykırımı olarak Türklere ve Müslümanlara yapılmış soykırımla devam eden süreçten sonra 1830 yılında çok enteresandır. Yunanistan Devleti İngiltere, Fransa ve Rusya tarafından kurulmuş, kurdurulmuş ve bir Alman prensi de Otto da buraya kral olarak atanmıştır. Yani çok enteresandır ve şu andaki Yunan bayrağı bir Alman eyaleti bayrağıdır. Yani bunu da hiçbir zaman unutmamak lazımdır. Ve bunun ardından işte bütün hatalar bununla birlikte başlıyor. 1830 yılında Yunanistan kurdurulur kurdurulmaz Yunanistan'ın ilk talebi Kıbrıs adasının Yunanistan'a bağlanması oluyor Megali İdea çerçevesinde. 1830 yılından bugüne kadar aslında Kıbrıs sorunu olarak adlandırılan konu tamamen adanın Yunanistan'a bağlanıp bağlanmaması ya da en azından Rum yönetimi içerisinde altında olup olmamasıdır. Yani bunun altını çizmek lazımdır. Kıbrıs meselesi nedir diye tanımlayın Türkler açısından derseniz bizim için mesele soydaşlarımızın soykırıma uğramasıydı. Yunanistan, Yunan ve Rum çeteleri tarafından ve askerleri tarafından adada. Bu soykırım 1974'teki bu Kutlu Barış Harekatı'yla son buldu. Fakat 1830'dan sonra sürekli bunu dile getiren, Lozan'da dahi Kıbrıs adasının Yunanistan'a bağlanması gerektiğini, İngiltere'nin değil Yunanistan'ın olması gerektiğini söyleyen bir Yunanistan vardır.
Ve bu Yunanistan maalesef şöyle, halkımızda da şöyle bir algı oluşmaktadır. Çok yanlıştır. Sanki ada eskiden Yunanistan'a aitti. Helen uygarlığının bir, Helenlerin, Helenik Yunan'ın bir parçasıydı ve dolayısıyla Yunanistan bunda hak iddia etmesinde bir meşru neden bulunabilir gibi bir algı var. Halbuki tarihi gerçekler tamamen bunun zıttıdır. Yunanistan hiçbir zaman adaya hakim olmamıştır tarih boyunca. Venedikliler, Cenevizliler, Roma İmparatorluğu, bunlar hakim olmuşlardır. Ve biz de Kıbrıs adasını ne Yunan'dan aldık ne Bizans'tan aldık. Biz Venedikliler ve Cenevizlilerden aldık bunu. Ve biliyorsunuz Karamanoğulları Beyliği zamanında aslında Kıbrıs'ın fethinden çok daha önce Türk şövalyeleri ve Türk aileleri Kıbrıs'a gitmişti. Onun için Doğu Akdeniz'in ismi tarihte Karaman Denizi olarak geçer. Neyse, gelelim 1830'dan sonraki sürece. Lozan Antlaşması'nda da İngiltere'nin değil bizimdir, bizim olmalıdır diye ısrar eden bu yüzsüz ve pişkin Yunanistan devlet yönetim anlayışı İngiltere tarafından püskürtülmüştür. İngiltere ne alakası var deyip ada bizimdir. 1878'de biz bunu fiilen aldık. 1914'te ilhak ettiğimizi söyledik. Şimdi de Lozan'da da bu 1878'den beri kaynaklanan fiili süreci yazılı hale dönüştürdük demişlerdir. Ama Yunanistan bununla da durmamıştır. 1927'de Cemiyeti Akvam'a, 1931'de tekrar Cemiyeti Akvam'a, 1936'da tekrar Cemiyeti Akvam'a, 1947'de Birleşmiş Milletler'in kuruluş aşamasında, 1949'da, 1952'de adanın Yunanistan'a bağlanmasını talep etmiştir. Ve dikkat edin, Atatürk Venizelos dostluğu diye bazıları saçma sapan konuşurlar. Atatürk'le Venizelos hiçbir zaman dost olmamıştır. Atatürk devamlı Yunanistan'a karşı uyanık olunması gerektiğini ifade etmiştir. Patrikhanenin çıkışını da istemiştir. Venizelos, Atatürk'ün uzattığı ele dahi sahtece el uzatmış ama hem karasularını arttırmış, hem hava sahasını arttırmış, hem de Kıbrıs Adası'nın Yunanistan'a bağlı olması gerektiğini ve bağlanması talebini Cemiyeti Akvam'a daha sonraki yöneticiler de Birleşmiş Milletler'e aktarmışlardır. Hatta 1950 ile 1952 arasında Yunanistan adada sözde bir referandum yaptırmıştır ve bu referandumu Rumlar arasında yapmışlardır. Adanın Yunanistan'a bağlanması kararı çıkmıştır. Çok enteresan.
Yani bunun üzerine İngiltere harekete geçmiştir. Yunanistan'ın bu tür girişimleriyle adada bir egemenlik sorunu, bir tartışma çıkacağını hisseden İngiltere yanına Türk tarafını da çekmek ve meseleye Türk tarafını da dahil olmasını istemiştir. İlk başta çok önemlidir. Maalesef tarihin gizli kalan tarafıdır. O zamanki hükümet Kıbrıs sorununa, Kıbrıs'taki Türklerin yaşadıklarına pek sahip çıkmamışlardır. Ve şöyle düşünmüşlerdir, şöyle söylemişlerdir. Ya biz zaten adayı İngiltere'ye Lozan'da verildi. Artık İngiltere'ye bu Yunanistan arasındaki sorundur. Bizi ne karıştırıyorsunuz anlamında bir takım söylemler olmuştur. Ama yine Büyük Atatürk'ün büyüklüğü ortaya çıkmıştır. İngiltere bize şunu hatırlatmak durumunda kalmıştır. Bakın bunu Flash TV ekranlarından Handan Hanım sizin aracılığınızla duyuralım. Çok önemlidir bu. Lozan'ın 16. maddesi son paragrafı şöyle der. Lozan'da söz konusu olan topraklar ve adaların şimdiki ve gelecekteki kaderleri ilgili devletlerce belirlenmiş ya da belirlenecektir der. Atatürk bunu özellikle kavga, dövüş Lozan Antlaşmalarında koydurmuştur. Çünkü Sevr
Tekrar edelim mi efendim?
tekrar ediyoruz. Lozan'ın 16. maddesinin son paragrafı Büyük Atatürk'ün ısrarıyla ve öngörüsüyle şöyle ifade edilmiştir. Lozan'a konu olan Osmanlı Devleti'nin toprakları ve adaları şimdi ya da gelecekte kaderleri ilgili devletlerce belirlenmiş ya da belirlenecektir der. Bu şu demektir. İngiltere bize şunu hatırlatır. Der ki, evet Lozan'da kader belirlendi. Kıbrıs adasının devri İngiltere yani Kıbrıs adası İngiltere'nindir dendi. Tamam, burada bir sorun yok. Ama şimdi kader yeniden belirlenmek isteniyor. Ada Yunanistan'a bağlandırılması söz konusu. Böyle bir tartışma açıldı. Kader değişiyor. Dolayısıyla siz de Osmanlı Devleti'nin halefi olarak Büyük Atatürk'ün öngörüsüyle aynen Atatürk'ün sözünü bize hatırlatarak söylüyorlar. Masada olmanız lazım. Bu konuyu siz masada olmadan halledilmesi mümkün değildir. Lozan'ın 16. maddesi gereğince. Kader yeniden belirlenecek. Kader eğer şu şekilde devam etse, ada Kıbrıs, ada İngiltere'nin olacak şekilde devam etse sorun yok. Zaten sizin karışacak bir durumunuz da yok. Ama şimdi İngiltere'den alınıp Yunanistan'a bağlanması söz konusu. O zaman sizin masada olmanız lazım deniliyor.
Ve bizim tarihçilerimiz de bu altyapıyı çok iyi bilmedikleri için çok da iyi araştırılmadığından ziyade bu gerçek saklandığı için. Neden saklanıyor? Biliyor musunuz Handan Hanım, bugünkü Atatürk'ün, Büyük Atatürk. Gerçekten neden Büyük Atatürk? İşte bunun için Büyük Atatürk. Atatürk ileride Türkiye Cumhuriyeti güçlenir de buralarda tekrar söz sahibi oluruz diye Lozan'ın 16. maddesini Sevr'in 132. maddesine karşılıktır. Sevr'in 132. maddesinde toptan feragat hükmü vardı. Yani bu son ifade ettiğim ilgililerce kaderleri tayin edilecek ya da edilmiştir ya da edilecektir sözü yok. Lozan'a 132. maddeyi getiriyorlar 16. madde olarak, karşılık olarak. Ama Türkiye kabul etmiyor Atatürk'ün direktifiyle. Şimdi bu bize ne kazandırıyor? Kıbrıs'ta nasıl garantör olduğunuz denilirse, yani biz garantörüz.
Evet.
Nasıl adaya müdahale ettik? Garantörüz, garantör olarak. Peki kardeşim, şu soru vardır. Garantör, nasıl biz garantör olduk da masaya oturduk? Hangi hukuki gerekçeyle oturduk? İşte hukuki gerekçe Atatürk'ten kaynaklanır, Lozan'ın 16. maddesi. Şimdi bu Lozan'ın 16. maddesi Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ın kuzeyinde teröristan, PKK, İstan ya da başka türlü bölünmeler, sınır değişiklikleri yapılacak olursa Türkiye masada olmadan yapılamaz. Bu bir. İkincisi, efendim bu toprak Kıbrıs'ta bazıları böyle propaganda yapıyorlar Rumların etkisinde olan. Türkler, Kıbrıs Türkleri Türkiye Cumhuriyeti'ni istemiyor. Bakın istemiyor diye bir şey söz konusu değil. Adanın çoğunluğu zaten Türk, gerçekten Türk milliyetçisi ve Türkiye'ye ve Türklüğe çok bağlılar. Türk Devletler Teşkilatı'na da gözlemci sıfatıyla da olsa ki çok önemlidir, devlet olmayı gerektirir, üyedir. Ama efendim adada Türkler Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni istemiyor. Kıbrıs Türkleri falan gibi böyle. Ya şurada hukuki bir gerçek vardır. İster istesinler, ister istemesinler. Lozan'ın 16. maddesine göre Kıbrıs'tan Türkiye Cumhuriyeti soyutlanamaz. Her zaman dahil olacaktır. Her zaman dahil olacaktır. Garantörlüğü Lozan'ın 16. maddesiyle kazanılmıştır. Lozan'ın 16. maddesiyle kazanılan garantörlük bugün Kıbrıs Türk halkının, Kıbrıs Türk Devleti'nin garantisidir. Bunu bir kere altını çizelim. Şimdi zannediliyor ki bu süreç sanki öyle bir imaj çiziliyor ki maalesef Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki müfredat da Rum etkisindeki sendikaların baskısıyla Türk mücadelesi, Kıbrıs'ta Türk mücadelesi gençlere ve çocuklara anlatılmadığı için Kıbrıs'taki Türk gençleri şöyle düşünüyorlar bazıları. Diyorlar ki ya bizim dedelerimiz kardeş kardeş geçiniyorlarmış bu Rumlarla. Hep bir arada yaşıyorlarmış. Şimdi Rumlar Avrupa Birliği üyesi oldular. Refah içerisinde yaşıyorlar. Biz de bu harekat olmasaydı biz de refah içerisinde yaşayacaktık falan.
Olalım.
Öyle bir yalancı bir tarih çiziliyor ki, gerçekler saklanıyor ki gençlerimiz de bundan etkileniyor ister istemez. Halbuki gerçek Türk mücadelesi ve yaşananların anlatılması lazım. Bakın, Kıbrıs'ta Türkler ve Rumlar hiçbir zaman entegre olmamışlardır tarih boyunca. 1878'de İngiltere'ye devredildiği zaman ada fiilen kiralanma, tırnak içerisinde söylüyorum ama asıl devirdir fiili.
Devrildi.
Bu devredildiğinde Kıbrıs'taki nüfusun %75'i Türktü. %75'i Türktü. Buradaki Rumlar da aslında Yunan değildir. Çoğunluğu Kıpti ve Hristiyanlaşmış Türktür. Konuştukları dil Yunancadır, Rumcadır. Çünkü Roma İmparatorluğu'nun kalıntılarıdır. Roma İmparatorluğu'na konuşulan dil Yunanca olduğu için. Aslında bunlar Yunan oldukları için değil. Bunu da işlemek lazımdır. Bunu da işlemek lazımdır ama şimdi gelelim Türklerle Rumlar nasıl yaşıyorlardı? Türkler ve Rumlar ayrı şehirlerde yoğunlaşmışlardı. Şehirlerin içerisinde Türkler ve Rumların mahalleleri ayrıydı, sokakları ayrıydı, köyleri ayrıydı, okulları ayrıydı ve Kıbrıslı Türkler maalesef fakir fukaralık içerisindelerdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın çok önemli bir sözü vardır. Türkler tarihte ilk defa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti devrinde zenginlik gördüler diye. Zenginlik gördüler. Yani eskiden temizlik işçileri, çöpçüler, ayak işleri, Rumların şoförleri vesairesi hep Türklerdi. Türklerle Rumlar, Handan Hanım, hiçbir zaman evlenmediler. Çok enteresan, çok ender evlilikler vardır. Yani iki halkın birleşmesi söz konusu olmadı.
Değil.
Hristiyanlaşan Türkler, Müslümanlaşan Rumlar da olmadı. Bunlar ve 1974'e gelindiğinde adanın %30 nüfusu Türk olmasına rağmen 1963'te adanın yaklaşık %32'sinin Türk köylerinden oluşmasına rağmen 1963'te başlayan EOK soykırımı, yani adada tek Türk kalmamacasına Türkleri buradan atmak, öldürmek Sloganıyla başlayan bu soykırım neticesinde adanın %30 nüfusu olan Türkler dağlardaki %3'lük alana saklandılar. Okul yok, hastane yok, hiçbir şey yok. Açlar, açlar, ekmek yok, sağlık yok, hiçbir şey yok. Ve
Şimdi bahsettiğiniz durum 1974.
74, 1963 ile 74 arası.
Bu süreç içerisinde ambargolar başlandı, ağır baskılar başlandı, değil mi efendim?
1964'te Türkiye Cumhuriyeti Devleti buna müdahale etmek istedi. Çünkü 1960'ta garantör olduğumuz biz İngiltere ve Yunanistan'ın garantör olduğu bir Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Şimdi Kıbrıs Cumhuriyeti'ni kurdular ve Makarios bir papazdır. Bir papazdır. Bakın Türklerin ne kadar fedakarlık ettiğinin göstergesini söylüyorum. Bir papaz, papaz kıyafetiyle 14 sene Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığını yaptı ve Kıbrıs Cumhuriyeti olarak Türkler onu Cumhurbaşkanı saydılar. Karşılama törenleri yaptılar. Her şeyi yaptılar. Ya bunu bir imamın, imam kıyafetli birinin Rumlar tarafından ya da Yunan tarafından Cumhurbaşkanı olarak kabul edilebileceğini düşünebiliyor musunuz? Ama Türkler bu fedakarlığı da yaptılar. Adam papaz kıyafetiyle dolaşıyordu. Çok enteresan. Ve 1963'te buna rağmen kurulan ve hakları eşit değil bakın. Türklerin hakları ancak işte Cumhurbaşkanlığı yardımcısı olacak, bilmem ne olacak, azınlık hakları gibi olmasına rağmen hükümetin içerisinde yer almalarını Rumlar hazmedemediler ve 1963 yılında burası Rum Cumhuriyeti'dir, Yunan Cumhuriyeti'dir deyip Cumhuriyeti yıktılar. Darbe yaptılar. Cumhuriyeti yıktılar. Makaryos'u filan tutukladılar.
Peki 63 yılında Sayın Yaycı, 63 yılında neden böylesi bir yıkım gerçekleşti?
Sonra
Neden 63? O yıllar içerisinde çünkü belli bir sürede beraber yaşıyorlar ve bahsettiğiniz gibi Türkler her şeye razı geliyor, fedakarlık da gösteriyorlar. Ancak 63 ile 74 arasında ağır baskılar var. Araştırdığım kadarıyla şimdi bir bebek mamasına dahi Türklerin ulaşmasının engellendiği, her anlamda Türklerin engellendiği soykırım da diyebiliriz bir yerde, değil mi efendim?
ya bu tamamen bir soykırım. Yani şimdi herkes Filistin, Filistin, Filistin diyor ama bizim soydaşlarımız Filistin'den çok beter bir durumu yaşadılar. Yaşadılar yani.
Neden 1963?
Ve
Neden o yıl peki? O süreçte?
çünkü 1903 sene ancak dayanabildi bu Rum baskısına Kıbrıs Cumhuriyeti ve Rumlar askeri darbeyle Yunan destekli 20 bin tane asker getirdi Yunanistan adaya. Askeri darbe yaptılar.
Askeri enosis diye bir kavram 1800'lerde çıkmış bir kavramdır. Adanın Yunanistan'a bağlanması ideali. Enosis budur. Yani şu andaki Kıbrıs sorunu denilen sorun da yine hala adanın Yunanistan'a bağlanıp bağlanmaması ki bunu Mitsotakis çok açık bir şekilde söyler. Şimdiki hani bizim yalancı bahar havası çiziliyor ya, adanın Helenleştirilmesi, adanın Kıbrıs Helenizmi der. Kıbrıs'ın Yunanlaşması demektir bu.
Sizin bağlantının başında söylediğiniz Megali Ayda'ya, İdeya dedikleri durum değil mi?
Açıkça bunu bizimkiler kullan. Evet.
Bağlantının başında belirttiğiniz.
Evet. Evet, Megalida.
İdeya, evet.
Evet, Megalida. Şimdi burada bu Megali İdea çerçevesinde Kıbrıs adasının Yunanistan'a bağlanması konusu hala Amerika'ya şikayet edilen ve talep edilen bir konudur Yunanistan tarafından ve bu Patrikhane tarafından, Türkiye'deki Patrikhane tarafından. Dikkat ederseniz geçenlerde Patrikhanenin Handan'ın Amerika'daki temsilcisi ki atayamaz Lozan'a göre böyle bir temsilci. Geçen hafta Kıbrıs Yunan'ındır. Türkiye Cumhuriyeti işgalcidir. Kanlı bir işgalcidir. Kıbrıs Yunan'ın olacaktır. Bir Yunan adasıdır açıklaması yaptı. Bunu yapan buradaki Patrikhanenin, Türk kurumu, dini kurumun Amerika'daki temsilcisi ve yapan adam yine Bursa'daki 2 sene önceki başpiskopos ve Türk vatandaşı. Yani şimdi bunlar ne şartta olursa olsun bu Helenizm'den vazgeçmiyorlar. Yani bu Megali İdea'dan Türkiye'de de yaşasalar, Amerika'da da yaşasa, Yunanistan'da da yaşasa bundan vazgeçmiyor.
Vazgeçmiyorlar.
Peki 1964 yılında bu soykırım başladığında Türkiye adaya çıkarma yapmak istedi. Johnson mektubuyla karşılaşıldı. Tehdit edildik ve ambargolar başladı sizin dediğiniz gibi. Johnson mektubu denilen mektupla Türkiye'ye bir ultimatom verildi. Bizim çıkarma yapacak bir gücümüz de yoktu aslında. Görüldü ki biz çıkarma gemilerimiz yok. Buraya çıkarma yapabilecek kapasitemiz yok. Hava indirme gücümüz yok. Ve işte kötü ev sahibi, kötü kiracı insanı ev sahibi yaparmış derler ya.
Bir yapar.
Aynen bizim de durumumuz öyle oldu. Nasıl oldu? Biz işte savunma sanayinin temelleri burada atıldı. Yerli savunma sanayi temelleri işte 1964 yılında karşılaştığımız bu çaresizlikle atıldı. Ve bunun üzerine Türk Deniz Kuvvetleri kendi gemisini üretme girişimlerine başladı. 1967'de gemilerini üretmeye başladı. 71'de gemilerini üretti ve hakikaten muhripler ve çıkarma gemileri yapmaya başladı.
1974'e gelindiğinde çıkarma filosu oluşmuştu. Ama bu arada soydaşlarımız tek başlarına dağlarda, bayırlarda mücadele ediyor. Türkiye'den giden subaylar, askerler orada onlara destek olmaya çalışıyorlar. Halkımız destek olmaya çalışıyor. Yardım kampanyaları düzenleniyor. Onlara ilaç göndermek, çocuk bezi göndermek, mama göndermek için gizli saklı götürülüyor bunlar. Ve neticede Türk milleti, Kıbrıs Türk milleti Mücahitler Organizasyonu kurarak, Türk Mücahitler Teşkilatı'nı kurarak bir karşı koyma başlattı. Ama bunların gücü yetersizdi. Karşılarında bir ordu vardı ve yardım istediler. Garantörlüğe dayanan Lozan'ın 16. maddesi nedeniyle garantör olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti de artık hiç kimseyi dinlemeden Birinci Barış Harekatı'nı, daha sonra da Ayşe tatile çıksın sloganıyla ikinci Barış Harekatı'nı yaptı. Ve gördüğümüz kadarıyla Ayşe hala tatildedir.
Peki efendim 10 yıl boyunca aslında şimdi tarihleri de söylediniz siz, bizimle paylaştınız.
Onun için de evet.
1963'ten 1974'e kadar orada bir zulüm gerçekleşmiş ve bunun karşısında Türkiye yardım istendiğinde Türkiye tabii ki dört bir koldan yardım için seferber olmuş. Dünya kulağının üstüne mi yattı? Bütün bunlar yaşanırken.
Dünya, yani Handan Hanım, dünya kulağının üstüne yatmayı bırakın. Biz Türkiye karşı müthiş bir cephe aldılar. Ve 1974 yılında biz daha bu harekata başlar başlamaz bizim iflahımızı kesen ambargoları uygulamaya başladılar. Hatırlarsınız, benzin kuyrukları, yani sizin yaşınız genç, siz hatırlamazsınız ama büyükleriniz size aktarmıştır mutlaka.
Evet.
Benzin kuyrukları vardı, mazot kuyrukları vardı, yağ kuyrukları vardı.
Yağ kuyrukları, benzin kuyrukları.
Bunların hepsi bu ambargoların sonucuydu. Biz uçaklarımızı uçuramıyorduk. Kaddafi'yi burada hayır ve rahmetle anıyorum. F-16'larımız, o zamanki jet uçaklarımızı, F-4'lerimizi falan uçurmak için yedek parçalarımızı ve mühimmatımızı Kaddafi temin etmişti bize. Yoksa uçak da uçuramıyorduk. Ve Pakistan'ı da minnetlerimizi buradan, şükranlarımızı sunuyoruz o dönem verdiği destek için. Bize iki tane devlet destek vermiştir. Kıbrıs Barış Harekatı ve sonrası süreçte.
Biri Libya, biri de Pakistan.
Libya, birisi Pakistan. Bunu asla unutmamak lazım.
Evet.
Hepsi ama hepsi bugün o dostumuz bununla ittifak yapalım falan filan dedikleri NATO üyesi ya da değil.
Bütün hepsi bize karşı cephe almıştı. Yunanistan'ın yanında yer almışlardı. Bunun en önemli göstergesi bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımamalarıdır. Şimdi bu noktada şunu da ifade edelim. 1974'teki ambargolar Türkiye'nin savunma sanayi girişimlerini ve atılımlarına bir zıplama etkisi yarattı. Çaresizlik bizi şu anda dünyanın 11. bakın biz dünyanın 11. savunma sanayi üreticisiyiz şu anda. 11. Yani çok büyük bir gücüz. 11. savunma sanayi üreticisiyiz. Bunların hepsi bugünün eseri değildir aslında sadece. Bunların hepsi 1963'te başlayan, hatta Büyük Atatürk'ün 1924'teki direktifleriyle başlayan yerli ve milli, aynen yerli ve milli sözü de Atatürk'e aittir. Yerli ve milli olarak bir savunma sanayi hamlesinin sonuçlarıdır. 1975'te Türk Deniz Kuvvetleri şu andaki savunma sanayinin temelini atacak şekilde yazılım geliştirme ve araştırma merkezi oluşturdu. Ve bunlarla bu milli gemiler yapıldı.
Peki.
Bir de son bir söz olarak şunu ifade etmek isterim Handan Hanım.
Buyurun lütfen.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin işte tanınmıyor vesaire. Ben bir emekli müstafi amirelim, istifa etmiş bir amirelim ama bir uluslararası ilişkiler hocasıyım. Devletler hukukunda şunun altını çizmek gerekir. Halkımızın da bunu bilmesi lazımdır. Kıbrıs Türk halkının da bunu bilmesi lazımdır. Devletler hukukunda tanınma diye bir şart yoktur devletin devlet olabilmesi için. 1936, 1933 Montevideo Sözleşmesi ve 1930 Cemiyeti Akvam Kararı, iki tane önemli mehaz vardır bunların dayandığı devletler hukukunda. Bir devlet nasıl olur diye. Ülkesi olacak, sınırları belli bir toprak parçası olacak. Üzerinde halk niteliği taşıyan, yani aynı dil, aynı kültürü konuşan insanların yaşadığı bir insan topluluğu, halk olacak.
Dili olacak. Evet.
Üçüncüsü de bunların üzerinde otorite olacak. Bunların hepsi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde vardır.
Mevcut.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir devlettir.
Peki efendim.
Dünyada da birçok devlet vardır. Tanınmayan, Birleşmiş Milletler'e de üye olmayan ama devlettirler. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bunlardan biridir.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bize 1878'e götürdünüz.
Ben teşekkür ederim.
O günden bugüne Helen, aslında Helen'le ilgili olarak Megali idea ile ilgili olarak Yunanistan'ın nasıl düşündüğünü bizimle paylaştınız. Tarihi anlamda çok önemli detaylardı, çok kıymetliydi ve yakın zamanda, yakın tarihte sayenizde aslında daha net bakabildik. Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olunuz.
Ben çok teşekkür ederim Handan Hanım. Sağ olun.
İyi akşamlar.